Evet, geldik e, aslında heyecanlı bir kısma. Document Object Model. Yani baktığınız zaman bir web sayfamız var ve bu web sayfasının içerisinde işlemler yapmak istiyoruz. Bu işlemleri yapabilmek için tabii ki onun içerisindeki D O M yapısına erişiyor olmamız lazım. Ee, bir dokümanın içerisindeki yapıya erişirken de açıkçası e, document'ın içerisindeki biz hangi D O M objesine erişmek istiyorsak onu çağırabiliyoruz. Tabii ki bunun dışında çok daha farklı şeyler yapabiliriz. Şu anda baktığınız zaman D O M'la ilgili çok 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 fazla işlem var ama birkaç tane örnek yapmak istiyorum. Mesela bu doküm, dokümanın U R L'i nedir? Bunu öğrenmek istiyorum. Bunu JavaScript'te öğrenmek için hatta şöyle bir şey yapalım. Ee, geldim ve geldikten sonra console nokta log e, ve document nokta U R L diyelim. Ve bunu dedikten sonra tekrar baktığımız zaman şu anda bu U R L bilgisini alabiliyorum. Aynı zamanda bunun location bilgisini alabiliyorum ve location bilgisinin içerisinde çok daha fazla bana bilgi veriyor. Mesela protokolün ne olduğunu, ondan sonra e, tam olarak adresinin ne olduğunu, host'un ne olduğunu, hostname'in ne olduğunu, mesela hostname diye yazalım. Nokta hostname diye yazdığımız zaman burada hostname'inin aslında şuradaki I P adresi olarak e, durumunu belirtiyor. Aynı zamanda sanırım burada pathname bilgisi de vardı. Pathname bilgisinde de baktığınız zaman şuradaki dosyanın ismini de direkt olarak görebiliyoruz. Bu şekilde aslında şu anda document'la birlikte gelen e, birçok yapıya ulaşabiliyoruz. Mesela document'la birlikte body kısmına da ulaşacak olursak document'ın body'siyle birlikte gelen yapıları da burada görebiliyoruz. Hmm, süper. Aynı zamanda document'ın header kısmını, daha doğrusu head kısmına da girip yine bakabiliyoruz arkadaşlar ve buradaki bilgileri alabiliyoruz. Şimdi bu bilgileri alırken aynı zamanda şu da gerçekleşiyor. Bu dokümanın içerisinde çalıştığınızda, yani bu web sitesinin içerisinde çalıştığınızda bu web sitesinin içerisinde her bir D O M, her bir objenin içerisinde yaptığınız hareketler de JavaScript tarafından kontrol edebiliyor. Yani D O M aslında JavaScript içerisinde kontrol etmek için size bir yapı sunuyor ve bu yapıyı da kontrol edebiliyorsunuz. Document Object Modeling ile ilgili linkimi burada koydum ve buradan da bakabilirsiniz ama biz birkaç tane bilgiye buradan erişelim. Mesela baktığınız zaman burada path bilgisine eriştik, path name bilgisine eriştik. Ondan sonra yine e, console nokta log diyerek burada document'ın içerisindeki head kısmını alabiliriz ve body kısmını alabiliriz. Bunu almanın dışında şunu da yapabiliriz. Tabii ki bunlara eriştikten sonra işlem de yapıyor olabiliriz. Mesela document'ın body'sinin içerisinde style vermek istiyorum ve background color'ını vermek istiyorum. Background color'ını verdikten sonra da buna aqua diyelim. Aqua olsun.
Aqua dedim ve geri geldiğimde arka plan rengini de değiştirebildim. Peki normalde ben bunları zaten C S S'te yapabiliyordum. Neden JavaScript'te yapmak istedim? Çünkü JavaScript'le birlikte dinamik yapılar kurabileceğiz. Yani kullanıcı eğer beni, bana doğru bilgileri verdiyse ve her şey yolundaysa mesela arka plan rengini düzgün bir renk yap. Eğer değilse kırmızı yap. Yani bu, bu tabii ki böyle değil. Yani bu kadar basit bir şeyden bahsetmiyoruz aslında. Document Object Model ile birlikte bütün D O M yapısına hakim olup, yani buradaki yapıya hakim olup içerisinde her şeyi değiştirebilir, revize edebilir ve birçok işlem yapabilirsiniz ki zaten bunları sürekli yapıyor olacağız. Aynı zamanda biz nelere bakmıştık? Başka console nokta log ve burada document nokta U R L diyebiliriz. Veyahut da base U R L'de de bakabiliriz. Base U R L. Bunları da bakıp aynı zamanda çalışabiliriz. Bir de tabii ki şu anda kullandığımız bu dokümanın içerisinde bir sürü bir sürü metot geliyor. Yani bunların her birisine gidip bu şekilde ezberlemek çok da mantıklı değil. Bunun için internetten gidip sizin aratıyor olmanız lazım. Yani JavaScript change document style diye yazalım ve burada hemen D O M objesi ile ilgili nasıl değişiklikler yapacağınızla ilgili hemen e, dokümanlara ulaşabilirsiniz arkadaşlar ki biz de zaten birazdan çok daha keyifli işlemler yapacağız. E, aynı zamanda bu M D'nin içerisindeki e, D O M örneklerini de incelemenizi tavsiye ederim. Buradaki D O M'la birlikte yapılacak olan işlemleri zaten bir sonraki videoda geçeceğiz ve daha iyi bir şekilde oturacak. Tabii ki D O M'da çalışırken bizim şunu dememiz lazım. Ben şurada çalışmak istiyorum. Ben buna işlem yapmak istiyorum. Ben bu objenin içerisinde yeni bir tane daha obje oluşturmak istiyorum gibi gibi şeyler söylüyor olmamız lazım. Bir sonraki videoda onlara geçelim.